Severek bakıyorum oğluma. Severek bakıyorum yavruma ben. Banyosunu da ben yaptırıyorum. Hepsini ben yaptırıyorum. Üstünü değiştirirken işte güçleniyorum, kollarım kırık. Yine de yardım ediyorum, oğlumu giydiriyorum. Bezliyorum bazen de. Bacaklarının araları yara oluyor. 40 sene oldu herifim öleli. Yaşar'la ikimiz yaşıyor, Yaşar'a bakıyor. Herif hastalıklıydı. Herife de baktım 30-40 sene. Teybini çalıyor, bir teybi var. Eli sakat, yemeğini yiyemiyor. Herkes geliyor. Çoluk çocuk hep geliyorlar, seviyorlar.
Öyle ağlarım ki kendime, sen benden gittin.
Bakar, ben ölene yavrumu kimseye vermem.